Ramazan ayının en keyifli sofraları elbette iftarda yaşanıyor. Bu keyifli sofraları daha sağlıklı yapabilmek için bazı püf noktalara dikkat etmekte fayda var. Orucu bir bardak su ile açmak gün boyunca kaybedilen sıvıyı hızlıca telafi etmek için önemli bir başlangıç olacaktır. Su hem mide hacmini doldurarak aşırı yemek tüketimini engeller hem de sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. İftara başlarken hurma gibi kuru meyvelere yer vermek de oruç süresince düşen kan şekerini yükselterek tokluk hissinin daha erken oluşmasına yardımcı olur ve böylece aşırı yemek tüketiminin de önüne geçebilir. Sıvı içeriğinden dolayı çorba için iftar sofralarının en önemli yemeklerinden biri diyebiliriz. Ancak çorba sonrasında ana yemeğe geçmeden küçük bir mola vermek ve iftarı zamana yaymak yenilenlerin hazmını kolaylaştıracaktır. İftar yemeklerinde tatlılar da sofraların bir parçası olabiliyor. Ancak benim önerim tatlıya haftanın sadece bir veya iki günü yer vermek. Ve mümkün olduğunca hafif tatlıları, hatta şeker yerine meyvenin kendisiyle tatlandırılmış tarifleri tercih etmek olacaktır. İftardan sonra bir bardak limonlu su veya maden suyu içmek de mineral kaybınızı telafi etmenize yardımcı olacaktır. Umarım bu tavsiyeler oruç tutarken size de yardımcı olur. İyiye varım yolculuğumuzda siz de bizi takipte kalın. Sevdiklerinizle ve sağlıkla geçireceğiniz bir Ramazan ayı olsun.